Bugün sizlerle birlikte gelen oho Mega Kumbara kasarız, beraber oynarız diyor. İyi değil olsun. Bu kim lan? Gizemli birisi. Neyse. Çok sorgulamayacağım. 105'e bunu alabiliyoruz. Arkadaşlar hadi alacağım onu. Arkadaşlar yani bunu diyorum. What the hell? 105 elmasa bu satılmamalı. Aşı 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 aşı. Allah seni ne yapmasın. Açtığımıza rezil ettin be ya. Aa, robot işgali var. Aha. Şimdi işimiz bitti işte Supi. Supi ne alakalı? Ben de bedelik var ki. Neyse kredi alırız daha iyi. Neyse bunu girelim de. 3 yenilme hakkı var. Eyvah biz bu turda geberdik desene. <laughs> Hani 4 candı Onur Bilge? Hani 4 candı? Hani 4 candı? Neyse çok sorgulamadan gireyim. Lan yanlış şekilde girdim var ya. Ben burada Rico ile girecektim var ya. İş bitecekti.
The reptiles are growing restless.
Onur Bilge taktiği.
Try some snake oil extract.
<laughs> Neyse. Başlarım Onur Bilge'me ya.
It was a big mistake.
Nasıl Edgar? Emz yapma yapma yapma. Emz çıldırıyor musun Emz? Emz çıldırdı.
As fast as you can.
Oğlum ya kendimi iyileştirecektim, iyileştiremedim.
Sign here with your life.
Kaybettik ya, kaybettik. Ananı. Adamlar bizi ne yapıyor ya?
Potential satisfaction guaranteed.
Adamlar nasıl yani? Adamlar mesela yani. Dur ya şuradan patronlarına saldırabilirim. Patron.
That was a big mistake.
Evet. Evet.
Aha. Gel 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 aslan gel. Dur dur. Geliyor geliyor geliyor. Hadi 6, 5, 4, 3, 2, çat. Kazandık. Hay bismillah. Ronaldo sol göz, Ronaldo sağ göz, Ronaldo sol göz. Burun. Ah be burun. Ya bak o. Ronaldo sol göz, Ronaldo sağ göz, Ronaldo sol göz. Burun. Ya buna hiç ilgim yoktu zaten. Şu an ben burada bir Byron'a devam etmek istiyorum. Yani uzun zamandır video çekmiyorduk yani, değil mi?
Sign here with your... Try some snake oil extract. Run, run as fast as you can.
Oğlum önümden çekilsene ya. Önümden çekilmeyen gay.
How unfortunate.
Vallahi önümde duran gay.
You will pay for that.
Ya oğlum ya, gaysin demeyecektim.
Potential satisfaction.
Neyse. Ağzına vurduklarım, gelin bakayım. Oğlum şunu öldürün.
I shall
Öldür. Arkadaşlar, pazartesi günü Metehan'la Rus ruleti oynayacağız.
to seal the deal.
Bakalım ne iş görecek.
You will pay for that.
Hani Metehan Sancak var ya, onu tanırsınız yani. Onunla Rus ruleti oynayacağız.
Try my latest concoction.
Oğlum ben neden böyle şekilli şekilli oynayabiliyorum lan?
Taste of victory.
Allah. Nazar değdi. Oha, 10 da Edgar var, 10 da.
The reptiles are growing restless.
Ben Edgar'ı korurum.
Next time, try my
Ha. Yes. Byron'la devam etmenin sonucu böyledir galiba.
Taste of victory. Time to seal.
Tamam. Ronaldo sol göz, Ronaldo sağ göz, Ronaldo sol göz. Burun. Burunla basacağım.
Oğlum ya, ben de bir şey gelecek sandım. Destansı kostüm geldi ya. Neyse ya, şimdi seçtiğim bari. O bir tane daha star hediyesi var. Sol, sol gözün, sağ gözün, sol göz. Burun. Ah be. Bu arada o efsanevi abimi açtırsaydım şu an kadar bir tane karakter yollardı ama yollamadı. Enes'e göstereceğim bu kostümü. Hatta Mekan'ı da gösterebilirim. Hadi bismillah. DC.
Time to seal the deal.
MGC ne ya? Bu zaten ben elmas kapmacada kötüyüm. Sadece savunma yapabilirim. Başka bir şey yapamam. Allah. Alamadım. Ben almak istiyorum. Baba arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Arkadan geliyor. Oo. Yani yarmasam yemin ediyorum gebermişler bunlar. Şurada. Yok. Allah. Uy. Ama geberdi. Geberirsen ben elmaslarını alırım gangi. Kanze. Uuu. Geber. Yes.
Try some
Mücadele gidiyor. Efsane mücadele gidiyor. Oğlum oyun kastı. O kadar yani. Vallahi gidiyor ya. İki elması da kaptı adam gidiyor. Gelin gelin. Komşular yetişin komşular. Kaç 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 kaç.
Seal the deal.
Oğlum al al alın alın o elmasları alın ya.
Try some snake oil extract. Get one.
Onu da alırsın. Heh yani. Kaç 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 kaç. Adam da onun elması var. Ben direkt saldıracağım abi.
Try some snake oil.
Eyvah geliyorlar. Geliyorlar. Kazandık.
Some snake oil
Oğlum şu an Byron'la çok zor kazanıyoruz.
Try some
Ne oldu? Sol gözüm, sağ gözüm, sol gözüm. Burun. Ah be.
Neyse dur. Hangi yerdeyiz? Top. Ha. Colt iyi gider ya burada. Hatta Sprout'la bir gireyim ya bu kostümle. Bu kostüm gerçekten destansın diye bak. Bu kostüm süper endermiş. Hatta daire içine alayım ki siz de görün bak. O dairenin içine bakın. Neyse. Çok da konuşmadan maçımıza girelim. Evet, maçımıza girdik. Allah kılıç. Kılıçlarım önümden çekilin. At. Sen geberirsin ya. Ay ay ay. Atma atma atma. Allah siz ne yapmışsın ya? Oğlum gerçekten YBC geldi lan. Bu gerçek YBC sanırım. Arkadaşlar YBC geldi. Allah. Sen ultini topun üstüne atsaydın kurtulmuştuk. Sanırım gerçek YBC, yoksa bu kadar iyi oynayamazdı. Asıl biz daha iyi oynuyoruz oğlum. Geber! Arkadaşlar YBC'yi geberttim. Çok kötü, çok kötü. Toplu hasar vurduğundan daha iyi oluyor. Yani Sprout daha iyi olabilir. Şu an bizim Stu şaka mı oynuyor? Şuradan birisi gelemez. Dur, kapattım burayı. O da gol oluyormuş var ya. Kaybettik.
Ona zehir ettiniz maçı ya. Ya Colt dedim, Colt alsaydık keşke.
I like trees.
Bakalım Colt, sen burada şans getirecek misin?
Brawn and
Hatta Nita alayım lan. Daha iyi olur Nita. Ama bu da olmazsa Frank alacağım. Frank olmazsa yapacak bir şey yok. 9 elmas gitti. Yani 3 elmasımızla yola devam. 12 elmasım var. 9'u gitti. Ananı. Yardım et. Poco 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 poco. Ne saldırıyorsun peki? Sıkıyorsa şimdi gel. Siz bir dursaydınız daha iyiydi. Gol attık. Yes. Bir farklı mı? Let's go. Ben istersen yardım edin, beni ham yapıyorlar. Aksesuarı var dedim. Aksesuarı var dedim mi dedim. Ya yardım edin ya. Do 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 do. Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Aha. Şunlar, şunu, şunu, şunu. Bitti. Bitti, çok kolay. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Ben şöyle açalım bunları da. Arkadaşlar görüşürüz. Hadi bay bay.